Merhaba arkadaşlar, ben Metin Emre. Bugünkü programımızda Xiaomi Mi Band 5 akıllı bilekliğin bir tamamlayıcısı olan Mi Fit uygulamasını inceleyeceğiz. Dilerseniz uygulamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, Mi Fit uygulamamızı açıyoruz. Şimdi ilk baktığımızda ana menüde adım menüsü geliyor. Verileri otomatik olarak senkronize ediyor. Her bağlantıda aralıklı olarak da senkronize ediyor. Şu anda gördüğünüz gibi ana menüde ne kadar gece uyuduğunu, bir önceki gece ne kadar uyuduğunuzu, nabız verisini, stres verisini gösteriyor. Biraz da daha fazlasını da görüntüleyebiliyorsunuz. Bu durum penceresinden yapıyor bunları. Onun dışında şu şekilde baktığınız gibi kapalı bisiklet, son seri 6 gün onları gösteriyor. Duruma tıkladığımızda evet, bu 5 tane veri var bu ekranda. Bunları da kendi içerisinde sıralayabiliyorsunuz. Pay, ağırlık, vücut yağı, denge gibi onlara tabi ayrıyeten cihaz almanız gerekiyor. Şu anda gece ne kadar uyudunuz onu görebiliyorsunuz. Nabız var, stres düzeyi var. Bu ilk üçü değiştirebiliyorsunuz bu bölgede. Ve onun dışında bu durumun menüsünün dışında yukarıdaki tab'dan egzersizlerime geçtiğimizde bugünkü adımlarınızı, varsa etkinlik ve günün enerjisini görüyorsunuz. Ne kadar yaktığınızı gösteriyor. Evet, bugünkü adımlarda mesela ben bugün 11.719 adım atmışım. Ve bu menüyü de yeni keşfettim. Daha detaylı verisi yer alıyor. Hani hangi saat aralığında ne kadar adım atıp hani yavaş mı hızlı mı atmışsınız, koşu mu var? Bunları görebiliyorsunuz. Hangi saatlerde daha fazla hareketlilik olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Mesela bugün işin büyük bir çoğunluğunda mesela 1930 adım benim dikkatimi çekmişti. Hani 17.20 ile 18.11, hani yarım saat pardon 50 dakika içerisinde, 51 dakika içerisinde bayağı yüksek bir adım 1930 adım. Bu böylelikle gün içerisinde hangi saatlerde, hangi vakitte daha hareketli olduğunuzu gözlemleyebilmeniz için güzel bir özellik yapmış Mi Fit uygulamasında Xiaomi. Tabii mesafe olarak ne kadar kilometreye tekabül ediyor, işte ne kadar yağ yaktınız, bunu ne kadar benzinden tasarruf ettiniz gibi başka bildirimlerde yer alıyor.
Bu şey ayrı ayrı, ayrı görebiliyorsunuz. Tıklayıp en fazla kaloriyi nerede yaktığınızı görebiliyorsunuz. Egzersizler menüsünde tüm egzersizlerde aynı zamanda işte günlük yürüyüş olarak ne kadar kilometre yaptığınız, kapalı bisiklet gibi etkinlikleriniz, mesela bisiklete binmiştim ev içerisinde. Koşu bisikletine. Bundan ortalama nabzınızı, maksimum nabızı, ne kadar süre yaptığınızı ve toplam süreyi gösteriyor. Güzel bir analiz. Bunu ayrıca paylaşabiliyorsunuz. Egzersiz raporu, filigran ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Onun dışında bugünün enerjisi mesela 325 kalori yakmışım bu yürüyüş ile. Sadece adım tabii. Adımlarla beraber. Yine burada da günün hangi saatinde ne kadar kalori yaktığınızı görebiliyorsunuz. Bu egzersizde menüsündeydi. Ana menüye dönecek olursak aynı zamanda kapalı bisiklet mesela var. Yine aynı menü. Son seri var. Mesela seri bir şekilde kendinize hedefler belirliyorsunuz. Benim mesela günlük 10.000 adım hedefim var. Bu seriyi 10.000 adım hedefini 6 gün boyunca sürdürebilmişim. 7. gün olmamış. Böyle küçük küçük hedeflerle kendinizi aktif bir yaşama, hareketli bir yaşama teşvik ediyorsunuz aslında. Sonra durum menüsünden yine ilerleyecek olursak yürüyüş menüsü var, koşma menüsü var, bisiklet mesafesi menüsü var. Burada GPS'inizden sinyal alıyor. İyi değilse daha iyi bir yer bulmanız için sizi uyarıyor. Başlattığınızda 3-2-1 olarak sayıyor. Güzel bir yarışa başlıyormuş gibi hissediyorsunuz kendinizi.
Workout pause.
Buradaki sürenizi, hızınızı ve nabzınızı görebiliyorsunuz. Çok kısa olursa, 5 dakikadan az olursa bu şekilde kayıt altına almıyor. Bu yürüyüş olarak kabul etmiyor. Yani etkinlik olarak, koşu olarak kabul etmiyor. Tekrar açalım Mi Fit'i. Evet. Yine her bağlantınızı mutlaka bir senkronize ediyor. Arkadaşlar alt tab menüsüne dönecek olursak da burada verilerinizi, QR kodunuzu tarattırıp ya da arkadaşınızdan alıp verilerinizi paylaşabiliyorsunuz. Profil menüsünde ise Mi akıllı bileklik 5 diyor. Buna tıkladığınızda akıllı bilekliğinizdeki bütün ayarları yaptığınız yer burası. Evet, işte bu her bir özelliğin ayrı ayrı açık veya kapalı olarak seçebiliyorsunuz. Bunlar batarya total, yani toplam batarya süresini etkiliyor.
Cihaz ekleyecek olursanız yine akıllı bileklik, saat, akıllı saat, akıllı tartı ve akıllı ayakkabılar çok dikkatimi çekmişti. Nasıl bir şey acaba? Merak ediyorum. Bunları ekleyebiliyorsunuz. Mesela tartı, benim Tanita adlı bir tartım var. Hani yağ analizi de yapabiliyor, vücut analizi, ama onu ekleyemiyorum Bluetooth olmadığı için. Xiaomi Mi Fit uygulaması bununla ilgili ısrarcı, Bluetooth'lu cihazları kabul ediyor. Direkt otomatik veri aktarmak için. Buradaki hedef belirleyinde etkinlik hedefinizi seçiyorsunuz. Arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. Tekrar mağazaya girebiliyorsunuz. Burada mağazada uygun temaları kendinize seçebiliyorsunuz veya onları düzenleyebiliyorsunuz. Bakın ben bir tane düzenlemiştim mesela, kendim yaptım. Herbalife logolu. Bunları seçtiğinizde direkt saatinizde de bir seçenek olarak ekleniyor. Davranış etiketlemede de yaptığınız herhangi bir aktiviteyi, oturma dahil, buradan seçip bunu analiz etmesini, bunu algılamasını yani sağlayabiliyorsunuz. Aslında saatinize öneriyorsunuz. Yani başladığınız zaman bu şekilde, mesela oturmayı seçtiğimde direkt bu şekilde saate öğretiyorsunuz diyebilirim. Kayıt altına alıyorsunuz. Hesap ekleyebiliyorsunuz Google Fit hesabınız varsa veya başka. Geri bildirimler menüsü de bu şekilde. Akıllı analizlerde uyku kalite analizini buradan ayrıyeten açıyorsunuz. Vücut tipi analizi yapıyor aynı zamanda. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yani bu uyku kalitenize göre kişiselleştirilmiş tavsiyeler alabiliyorsunuz. Derin uyku süreniz kısaysa size farklı önerilerde bulunabiliyor. Ayarlar menüsünde de burada hesap ve güvenliğinizi buradan ayarlıyorsunuz. Hakkında menüsü de bu şekilde arkadaşlar. Evet, Mi Fit uygulamasına genel bir bakış attık arkadaşlar bugün. Bir sonraki videomuzda Mi Band akıllı bileklik 5 ile ilgili olan kısımlara değineceğim. Daha detaylı bir inceleme yapacağız. Sizden ricam videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.